Merhaba İsmet Yağız. Ne yapıyorsun aşkım?
İyiyim,
Oyun mu oynuyorsun? Tamam, ben de çay demledim. Hayatım kendime de çay alıp hemen geliyorum. Çay içelim olur mu beraber?
Evet Hatuncuğum.
Kapıya vuruyorlar.
Ha, bak yaz şey geldi zaten.
Ben bir tamam kapıya bakıp hemen geliyorum.
Kargo.
Ben bakarım hayatım. Ben zaten göz bandıyla birkaç tane de bir şeyler istemiştim. Bir saniye. Buyurun. Tamam evet, kargo buraya. Aa, göz bandım geldi vallahi, bir göz bandı. Bir takım da pijama aldım kendime. Bakayım. Oo, siyah beyaz harika bir bant hayatım. Vallahi göz bandı aldım kendime. Akşamleyin uyuyamıyorum Yağız ya. Işıktan bakabilir misin anneciğim?
Babama, baba bir sana takacak.
Evet hayatım.
Ne olacakmış?
Ben takarım oğlum.
Hayatım bir dene bakalım nasıl duruyormuş. Bakayım hayatım. Ters mi? Evet vallahi göz bandım da harika değil mi İsmet Yağız? İsmet Yağız.
Oğlum oldu mu?
Bebeklerinle oyna. <laughs> Evet çok güzel oldu bence.
Çıkar şimdi.
Babaya çok güzel oldu.
Aa, akşam ben de takayım onu oğlum.
Evet. E, evet İsmet Yağız hadi beraber. Ömer biraz İsmet Yağız'la oynar mısın hayatım?
Çayım bitsin oynarım hanım.
İsmet Yağız. Hadi bakalım.
Tamam oyun mu oğlum?
Evet, evet. Evet bandımı da getir hayatım. Ben de vallahi sana taktırmam Ömer. Kusura bakma, onu ben takacağım, tamam mı? Ya bandımı ver Ömer. Ne taktın benim bandıma ya? Arkadaşlar Ömer amcanız da herhalde bandıma heveslendi. Evet, şimdi bandını çıkar ve İsmet Yağız'la oynayın hayatım.
Ben neredeyim?
Evet.
Hmm, hadi beraber oynayalım mı?
Hadi beraber oynayın ya. Ömer yukarı otur.
Benim
Ömer yukarı otursana, İsmet Yağız'la oyna. Evet oynayın. Burası neresi? Evet İsmet Yağız babayla oyna. Bak o senin baban İsmet Yağız.
İsmet Yaz. Koş bana sarıl.
Evet koş babana da sarıl. Evet ya ben de şu bandımı hemen kaldırayım.
Sarıl, hopla hopla. Hopla hopla hopla.
Siz oyun oynarken ben de bandımı kaldırayım, tamam mı İsmet Yağız?
Hopla.
Ya sen ne yapacaksın İsmet Yağız bandı ya?
Ben takayım sana onu.
Hayatım vallahi kimseye vermem. Boşuna benim göz bandıma heveslenmeyin, olur mu?
Evet, gerçekten çok güzelmiş ya. Bir tane bana ver.
Bir tak bakalım nasıl oluyor. Aa İsmet Yağız. Aa bebek oldu Ömer. Ömer İsmet Yağız bebek oldu. İsmet Yağız oğlum. Ömer hemen kucağına al. Bu göz bandı sihirli mi yoksa?
Ne oldu lan?
İsmet Yağız canım benim.
Oğlum.
İsmet Yağız sen bebek değilsin. Senin adın İsmet Yağız. Ömer göz bandından olmasın Ömer. Şuraya uzat bakalım hayatım.
Hayır hayır Ömer, bu göz bandı sihirli, bir kere dener misin hayatım sen de bir kere daha?
Allah Allah.
Bakalım bir şey mi dönüşüyor? Ö- Ömer inanamıyorum, sihirli herhalde arkadaşlar. İsmet Yağız bebeğe dönüştü. Ömer bir çıkar bakayım sen.
Oo, evet. İnga.
<laughs> İnanamıyorum. Arkadaşlar Ömer amcanız da bebeğe dönüştü.
İnga inga.
İki tane bebek oldu. İnanamıyorum, sihirli bir göz bandı İsmet Yağız.
İnga inga.
Tekrar takayım düzelsin İsmet Yağız. Bir kalkabilir misin bebeğim? Bebeğim bir kalk, bunu tekrar takacağım bakalım. Ömer bir dene, Ömer bir dene düzelecek mi? İnanamıyorum, sihirli göz bandı göndermişler bize. Hemen şikayet edeceğim hayatım orayı, bize bir sihirli göz bandı göndermişler.
İnga.
İsmet Yağız bebeğe dönüştü. Şimdi tak bakalım. <laughs> Ömer amcanız. Aa, Ömer amcanız göz bandını bile takamıyor İsmet Yağız.
Dur ben kendime takıyorum. İnga.
İsmet Yağız, senin adın ne? Sen İsmet Yağız mısın?
İsmet ya.
Evet, kendine geldi. Ömer bir de sen dene hayatım ya. Bence o var ya arkadaşlar, sihirli göz bandı. Evet dur bakalım Ömer amcanız neye dönüşecek? Ömerciğim bandı alayım hadi, çay hazır. Bakalım.
Teşekkür ederiz Hatun.
Aa evet Ömer amcamız.
Bu kadar inga inga yeter herhalde.
<laughs> Evet Ömer amcanız da bir şeye dönüşmedi arkadaşlar.
Şey
Herhalde bu sihirli banttı. Ben bunu hemen kargoyla geri gönderiyorum arkadaşlar.
Oo.
İsmet Yağız güvenemedim. Bir daha denesene ya. Ben mi yanlış anladım yoksa? Bence onda bir sihir var Ömer, sen ne düşünüyorsun?
Bilmem.
İsmet Yağız onu takınca ağlamaya başladı. Bebekliğine döndü. Şimdi bir daha taksın bakalım bir şeye dönüşecek mi yoksa?
Hayır.
Aa evet sihirli değilmiş. Demek ki ben yanlış anlamışım. Paketine koy.
Sulayacak, ıslanacak.
Hayır hayır onu bence paketine koy hayatım, geri gönderelim Ömer.
Islatma onu.
Vallahi güvenemem ya. Bence o, inanamıyorum.
Islandı.
Bence o sihirliydi.
Evet, onu geri gönder bence.
Bence geri gönderelim.
Bana
İsmet Yağız onu geri gönderelim. Güvenemem.
Oğlum ben bunu takınca inga inga diyorum.
Hayır hayatım bir daha dene ama bence onu, o sihirli İsmet Yağız ya.
ıslattım.
İsmet Yağız sen bebeğe dönüştün az önce, hatırlamıyorsun. Hayır hayır. Evet.
İnga inga.
Evet bence baban da bebeğe dönüşebilir. Hayır veriyorsunuz göz bandımı, onu hemen geri gönderiyorum. İsmet Yağız o sihirli göz bandı anneciğim. Takanlar bebeğe dönüşüyor ya.
Getir bana tak oğlum.
Onu hemen kutusuna koyalım. Kargoyla geri gö- evet evet kutusuna koy.
Getir babana tak getir.
Arkadaşlar gelen bant göz bandı herhalde yanlış gelmiş, sihirliymiş. Biz onu tekrar kargoya göndereceğiz. İsmet Yağız'ın kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İsmet Yağız kanalımıza abone ol der misin anneciğim?
Ben gönderiyorum. Arıyorum arkadaşlar.
Ömer Bey,
Ağzımıza
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
İsmet Bey'in, evet İsmet Yağız'ın kanalına abone olun arkadaşlar.
Allah'a emanet.
ağzımıza.
Hoşça kalın arkadaşlar.